Diploma notu üniversite sınavında ne kadar önemli? Orta öğretim başarı puanı Y K S sıralamanızı ne kadar etkiler? Bu soruların cevabını dört farklı öğrencide farklı net örneklerinde çıkan sonuçlara göre yorumlayacağız. Diploma notu yetmiş, seksen, doksan, yüz olan dört öğrencimiz var. Bu öğrenciler ilk olarak sayısal bölümden sınava hazırlansınlar. Bu videonun bitiminde bu sorunun cevabını daha iyi yorumlayabilirsiniz. Bu dört öğrencimiz de aynı netleri yaptıklarında orta öğretim başarı puanının sıralamaya etkisini göreceğiz. Bu öğrenciler sayısal bölümden T Y T ve A Y T'de, A Y T bölümü seksen soru, T Y T bölümünde yüz yirmi soru bulunmakta. Görülen netleri sırasıyla yapsınlar. İlk olarak birinci örneğimizde T Y T bölümünde belirtilen netleri öğrenciler yapsalar, A Y T bölümünde de belirtilen netleri yaptıkları zaman bir sayısalcı öğrencinin tam puanda iki yüz kırk iki, sıralamada ise iki yüz seksen sekiz binlerde olduğu görülmekte. Diploma notu yetmiş olan öğrencide sıralama kırk beş bin geriye, seksen olan öğrencide on sekiz bin geriye, doksan olan öğrencide on bir bin öne, yüz olan öğrencide otuz bir bin kişi öne çekildiğini görüyoruz. Burada da yaklaşık olarak diploma notu seksen beş olan öğrencinin sıralamasının değişmeyeceğini tahmin edebiliriz. İkinci örneğimizde öğrenciler T Y T A Y T bölümündeki tüm soruların yüzde ellisini net yapsınlar. Sayısal ham puan üç yüz on altı, sıralamada ise yüz on yedi binde iken sıralama diploma notu yetmiş olan öğrencide on altı bin geriye, seksen olan öğrencide sekiz bin geriye, doksan olan öğrencide sıralama aynı, yüz olan öğrencide sekiz bin öne çekiliyor. Bu örnekte de diploma notu doksan olan öğrencinin sıralamasının değişmediği yaklaşık tahmin edilebilir.
T Y T ve A Y T bölümünde soruların yüzde yetmiş beşini net yapsınlar.
Sayısal ham puan dört yüz dokuz, sıralamada ise yirmi yedi bininci sıralama bulunmakta. Diploma notu yetmiş olan öğrencide on bin geriye, al, diploma notu seksen olan öğrencide altı bin geriye, doksan olan öğrencide iki bin geriye, yüz olan öğrencide ise iki bin öne çekebiliyor. Evet, burada da dikkat ederseniz yaklaşık diploma notu doksan beş olan öğrencinin yerleştirme sıralamasının değişmeyeceğini tahmin edebiliriz. Dördüncü örneğimizde ise netlere göre sayısal ham puan dört yüz elli yedi, Türkiye sıralaması beş bin üç yüzlerde, diploma notu yetmiş olan öğrencide sıralama beş bin geriye, seksen olan öğrencide üç bin geriye, doksan olan öğrencide bin iki yüz geriye, yüz olan öğrencide beş yüz ileriye gittiğini gözlemlemekteyiz. Burada da diploma notu doksan sekiz olan öğrencide yerleştirme sırasının değişmeyeceğini varsayabiliriz. Şimdi de sırası ile bu dört öğrencinin dört örnek denemedeki diploma notuna göre sıralamalarının farklarına bakalım. Birinci örnekte diploma notuna göre yetmişten yüze her on basamakta yaklaşık yirmi iki bin öğrenci farkı oluşuyor. Diploma notu yüz olan öğrenci yetmiş olan öğrenciye göre altmış altı bin öne geçiyor. İkinci örneğe bakarsak diploma notu yetmişten yüze giderken her on kademede ortalama sekiz bin öğrenci fark ediyor. Diploma notu yüz olan öğrenci yetmiş olan öğrenciye yirmi dört bin kişi önüne geçebiliyor. Üçüncü sayısal puan örneğinde ise diploma notu yetmişten yüze her on basamakta ortalama dört bin kişi fark ediyor. Diploma notu yüz olan öğrenci yetmiş olan öğrenci arasındaki fark on iki bin öğrenci olduğu gözlenmekte. Son örneğimizde ise daha çok net yapanlar arasında diploma notu yetmişten yüze her on basamakta iki bin öğrenci fark ediyor. Diploma notu yüz olan öğrenci yetmiş olan öğrencinin beş bin beş yüz kişi önüne geçiyor. Şimdi de sayısal puan ve sıralamada T Y T veya A Y T bölümünden yapılacak ilave bir net sıralamayı nasıl değiştirecek ona bakalım. Birinci örnek net sonuçlarına göre sayısal ham puan iki yüz kırk iki iken T Y T bölümünden bir net fazla yapıldığında dört bin beş yüz kişi öne geçilebiliyor. A Y T bölümünden ilave yapılacak bir net sıralamada dokuz bin beş yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. İkinci örnekte ise T Y T bölümünden ilave yapılacak bir net ortalama bin yedi yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. A Y T bölümünden fen matematikte ilave yapılacak bir net ise yaklaşık üç bin yedi yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. Üçüncü örnekte sayısal ham puan dört yüz dokuz iken T Y T bölümünden ilave yapılacak bir net yedi yüz elli kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. A Y T bölümünden ilave yapılacak bir net bin sekiz yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. Dördüncü sayısal örneğimizde ise sayısal ham puan dört yüz elli yedi iken T Y T bölümünden ilave yapılacak bir net üç yüz elli kişi önüne geçilmesini, A Y T bölümünden ilave yapılacak bir net sekiz yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. Gelelim klasik sorunun cevabına. Diploma notu mu yoksa yapılacak ilave netler mi daha önemli? Birinci örnekte diploma notu yüz üzerinden her on puan artışında yaklaşık yirmi bin kişi fark ederken A Y T bölümünde iki net fazla yapan bir öğrenci diploma notu düşük ise bunu telafi edebiliyor. İkinci örnekte diploma notu on puan artırılınca sekiz bin kişinin önüne geçilebiliyor.
T Y T bölümünde dört net altı bin sekiz yüz, A Y T bölümünde iki net yedi bin dört yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor.
Üçüncü örnekte ise diploma notu on puan artınca dört bin kişinin önüne geçilebiliyor.
T Y T'de bir net yedi yüz elli öğrencinin öne geçilmesine, A Y T'de bir net bin sekiz yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor.
Son örneğimizde ise diploma notu on puan artırılınca sıralamada bin sekiz yüz kişinin önüne geçilebiliyor. A Y T'den yapılacak iki net bin altı yüz veya T Y T'den yapılacak dört net bin dört yüz kişinin önüne geçilmesini sağlıyor. Sonuç olarak diploma notu önemli. T Y T A Y T bölümünde yapılacak her net de ayrı bir öneme sahip. Bu ikisi birbirini desteklemeli. on ikinci sınıfa gelmiş birisi diploma notu yetmiş seksenlerde ise üzülmeye gerek yok. T Y T A Y T'de yapılacak her net sıralamada size yardımcı olacaktır. Liseye yeni başlayan öğrencilerimizde ise okul notunun önemi ortada. Diploma notunuzu yüksek tutmanızda fayda var. Ancak derslerinizi de anlayarak, testler çözerek pekiştirin.
Üniversite sınavına gireceğiniz zaman da T Y T, A Y T sınavlarında yapacağınız netler ne kadar fazla olursa hedefinize o kadar yaklaşmış olursunuz. Üniversite sınavında yerleşme puana göre değil sıralamaya göre olduğunu, sınavın sıralama sınavı olduğunu hatırlatırım. Diploma notunda da on puanlık artışın yaklaşık A Y T bölümünden iki nete, T Y T bölümünden dört buçuk nete eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Evet sevgili öğrenciler, buraya kadar yaptığım tüm analizlerin e, puan ve sıralama ortalamalarını O G M materyalde Y K S puan hesaplama modülünden aldım. Sizler de girip e, farklı netlerde neler oluyor bakabilirsiniz. Y K S sınavına girecek tüm öğrencilere başarılar diliyorum.